Türk ressamlarını tanıtıyorum gün bir. İlk ismimiz Yusuf Ziya Paşa. bin sekiz yüz kırk yılında İstanbul Şehremini'nde doğuyor. İlk resim derslerini babası Abdülnafi Efendi'den alıyor. Çalışmalarını babası ile birlikte bir süre Mevlevi Tekkesi'nde sürdürüyor. Bunu askeri okullarda ve Harbiye'de pekiştiriyor. Kurmay yüzbaşı olarak mezun olup Erzurum'a atanıyor. Buradan saraya sunduğu bir resim üzerine aynı zamanda bir ressam olan Sultan Abdülaziz'in ilgisini çekip kendisini yaverliğe aldırıyor. Ardından Sultan Abdülaziz bir atölye kuruyor ve bu atölyeye yabancı ressamları çağırıyor. Bu ressamlar içinde Aiavazovsky, Glovsky ve Barton var. Burada çalışan ressamımızda en çok Ayvazovski'nin etkilediğini görüyoruz. Ardından yetmiş yedi yetmiş sekiz Türk-Rus Savaşı'na katılıyor. Buradan Petersburg ateşeliğine gönderiliyor. bin sekiz yüz doksan altı yılında Korgeneral'e yükselip Erzurum dördüncü Ordu Komutanlığı'na atanıyor. bin dokuz yüz sekiz yılında emekli olup yolda dönerken hastalanıyor. Bir hafta sonra ise İstanbul'da ölüp Eyüp Sultan Mezarlığı'na gömülüyor kendisi. Yapıtları nerelerdedir bilmiyoruz açıkçası. Şu an elimde tek bu Erzurum'dan tablosu var. Onun dışında Ziya Kulları adında bir tablo var ama kendisine ait mi bilmiyoruz. Sadece adından dolayı böyle bir şey düşünülüyor. Daha fazla Türk sanat tarihi hakkında bilgi edinmek isterseniz beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın.